Yavaş yavaş zengin yerim var.
Ya bırak baba ya. Gideceksin askere. Askerliğini yapıp da geleceksin.
Vay Çiyan! Ne yapıyorsun lan? Ay koçum benim lan. Ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim lan, ne yapıyorsun?
Kafana ne yaptın oğlum sen?
La yardılar la. Ne yapıyorsun lan?
Belanı vermesin. Yeni geldim lan. Ulan şerefsize bak lan. Bu ne oğlum, bu ne? Bu ne lan?
Bu ne oğlum, bu ne lan?
Ha? Bu ne hal? Şerefsiz. Çok özlemişim lan mahalleyi. Vallahi çok kokusu bile değişmemiş ha.
Hey la lağım patladı burada. Bak buralar turistik oldu yoksa değişti yani. Bize kadar turistik, bizden sonra tropik. Yürü lan yürü, kahveye gidelim yürü.
Vay şerefsiz ya.
Bakın lan kimi getirdim size.
Selamünaleyküm. Milat emmi öpeyim.
Öpme öyle, köyümü bırak.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne haber Ali ya?
Ana! La oğlum Şevkat gelmiş lan. Lan oğlum aslan olmuşsun be, koç olmuşsun. Gel lan buraya bir sarılayım lan. Ey be. La oğlum İstanbul'a gittiniz gelmez oldunuz ha. Hayırsız. Lan şş, mikrop bak Şevkat gelmiş lan gel.
Şevkat, kardeşlik.
Lan mikrop. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Çaycı mı oldun buraya?
Ne çaycısı lan? Kahve benim oğlum.
Allah Allah.
Her yer yıkılır, bu kahve durur.
Eyvallah.
La oğlum hadi çay getir la. Hadi.
Bebeyken ne çektik lan senden? Seni bir türlü uyutamazdık ha. Seni bir tek deden uyutur. Kulağına bir şeyler söylerdi ama anlamazdık ha.
Küfrediyordur. Vallahi beni küçükken öyle bağırtırdı, saydırınca da gazoz alırdı.
Sen esas onu bana soracaksın, bana. Dinsiz imansızın tekiydi senin diden. Ya imama da çok gıcırdı ha. Çok şerefsizdi senin diden, çok. Şimdi cehennemde cayır cayır yanıyordun namussuz.
Tövbe de la, tövbe de ya.
O namussuzun torunu şimdi sosyeteye karıştı baba.
Lan oğlum git işine senin.
Bırak la bırak. Gazetede okudum. Alıp kaçırmışsın kızı.
Ya oldu öyle bir şeyler, doğru.
Şşş. La gelip buraya yerleşsenize la.
Ya nasıl yerleşelim Adnan abi ya? Şimdi İstanbul'a kök salmışız. Bir de iş güç bilmem ne. Ben zaten ev satmaya geldim buraya. Dün de sattım zaten.
Öyle o ev satılır mı hiç gerizekalı?
Niye ya?
O evde yatığı var lan, yatığı.
Dur dur dur.
Ne diyorsun sen millete mi?
Kalkın. Öyle kalkın bir yol dedim ya, kalkıverin gari ya.
Yine ya.
Senin giden bu mahalleye tövbeli geldiler Şevkat. Sonra bu evin bahçesine bir evliya gömdü.
Buraya mı?
Hele buraya.
Buraya mı la baba?
Buraya oğlum, buraya. Bunu kimselere söylemedi. Bir tek ben biliyorum. Beni bak, sakın bu evi satayım deme. Sonra dideğin o şeytani gücü çözülür. Değirmene çevir bu evi. Öyle kerhaneye döndürün buraları. Irzımız namusumuz gider elden.
O canım ev 3 kuruşa satılır mı? Evin bahçesinde yatır var. Katır baba yatır. Hemen evi geri al yoksa seni katır gibi teper.
Beyefendi bir dakika giremezsiniz buraya. Beyefendi.
Ablacığım bir dakika, bir dakika tamam.
Tamam kızım, sorun yok.
Selamünaleyküm. Hemen mevzuya gireyim. Ben evi satmaktan vazgeçtim.
Hayırdır ya? Evi daha dün sattın, bugün ne diye vazgeçtin?
Ya şimdi bunlar biraz ailevi mevzular ama ben sana kısa bir özet geçeyim. Şimdi dün gece benim rahmetli dede rüyaya girdi. İşte dedi oğlum dedi o ev dedi satma dedi. Evin dedi altında yatır var dedi işte satarsan dedi çok kötü olur dedi. Şöyle olur böyle olur falan cart curt. Ondan sonra bana da bir böyle bir uhreviyat çöktü. O yüzden vazgeçtim, kusura bakma. Şunu da vereyim. Çok az eksiği var ama en kısa sürede tamamlayacağım söz.
Ticarette yanar döner olmaz Şevkat kardeş. Deden daha önce söyleseymiş.
Hop hop. Ahirete karışma ya.
O da bize karışmasın. Biz ticaret yapıyoruz. O ev artık benim. Ha çok istiyorsan verirsin 200 bin lira geri alırsın.
Çüş! Bir günde %100 kâr mı olur la?
E ticaret bu.
Oğlum bunun nesi ticaret? Bu bildiğin porno. Biz de esnaf adamız, yapma. Esnaf dediğim biraz insaflı olur ya.
Ben esnaf değil, iş adamıyım. İş adamı insafsız olur.
Vallahi senin gibi fahiş kâr isteyene iş adamı değil, fahiş adamı derler.
Bana bak bana. Ben bu plazayı dikmek için kaç ev yıktım biliyor musun? Ya 200 bin lirayı verirsin ya da o güzelim evini yıkarım. Bana Kepçe Aktaş derler. Ben bu işlere kepçe operatörü olarak başladım.
Karşıma çıkarsan seni de yıkarım.
Bana da Şevkat Yerimdar derler. O mahalleye gel de gör bakalım o kepçe nasıl takla atıyor.